Kapatın gözlerinizi ve karanlığı seyredin. İşte böyle bir gece. Mekke'de bir gece. Yorgunluk havada, gariplik suda, simsiyah bir sessizlik, uyku bile uykuda. Kabe'nin hatim kısmında yanı üzere yatan biri var. Yıl hüzün yılı, Ebu Talip yok. Yıl hüzün yılı, vefakar eş Hatice Kübra yok. Kabe'nin hatim kısmında yanı üzere yatan biri var. Teselli arayan kalp, hüzünle çarpan kalp onun kalbi. Ve ayak sesleri yıldızlar ışıldıyor. Bu ayak sesleri göklerden yol veriyor yıldızlar, semadan inenler var. İzin verseydi Allah kainat inerdi yere. Çünkü Kabe'nin hatim kısmında yatan Sultan-ı Levlak'tır. İzin verseydi Allah alemler inerdi yere. Ama emir yalnızca Cebrail'e ve yalnız Cebrail iner yere. Kalk ya Resulallah. Semada melekler seni bekler. Taif'te taşlanan yüzüne hasret, alaya alınan sözüne hasret, seni bekler melekler. Yeryüzünde vefa yok mu? Seni teselli edecek birini mi arıyor kalbin? Sevdiklerin bir bir uçuyor mu elinden? Üzülme ve aç gözlerini, öteler bekliyor seni. Bu gece kainat adını anacak, Burak senin için uçacak. Aç gözlerini ya Habiballah. Bu gecenin adına İsra diyecek Allah. Ey yedi kat sema, aç kapılarını ve haber ver hasretle bekleyen peygamberlere. De ki Hazreti Adem'e Salih oğul geliyor. Söyle İsa'ya kuytu köşelerde havarilerinle Allah'a sığınırken bir adım ötedeymiş gibi kokusunu aldığın ve insanlığa gelişini müjdelediğin Ahmet geliyor. Yusuf'a, İdris'e, Harun'a söyle, Musa'ya de ki vasıflarına hayran olup da ümmetinden olmak istediğin Salih kardeş geliyor. Müjde ver İbrahim peygambere, dua dua yalvarıp gelmesini istediğin oğul geliyor. Aç kapılarını yedi kat sema, bu gelen, bu gelen Muhammed Mustafa.
Cebrail yol gösterir ve yürür sultanlar sultanı. Bu nasıl bir yürüyüştür? Bu nasıl bir eda? İnci inci ter mübarek alınlarında. Baştan ayağa edep var attığı her adımda. Sultanım, cennetler gösterilirken o gece ümmetini hayal ettin mi cennette? Cehennemin alevleri selamlarken seni, gözyaşlarını gördü mü Cebrail? Ümmetim dedin mi? Sen unutmazsın bizi, bunda kuşku yok. Allah seni unutturmasın bize. Yürüdü ya Resulullah. Cebrail önde bir gece yürüyüşüyle yürüdüler, yükseldiler, yükseldikçe yükseldiler. Cebrail durdu birden. Ya Resulallah, benimle buraya kadar. Efendimiz niçin diye sordu. Burası Sidre-i Münteha'dır. Bir adım daha atarsam yanarım, kavrulurum. Allah Resulü sordular, nasıl gidilir Sidre-i Münteha'da? Cibril Emin cevap verdi. Aşkla, aşkla gidilir ya Resulallah. Yürü sultanım, yol senindir. Aşk vadisinde mühür senindir. Söz senindir, hal senindir. Muhabbetin adı sensin, varlıkların tadı sensin. Yürü ve selamını ilet gözü yaşlı ümmetinin. Sensiz bunca yetimin ilet selamını. Ahir zamanın ahını yüceler yücesine ilet. Sultanım, sen dönerken Miraç'tan ilahi hediyelerle, bizim için Miraç olan 5 vakit namazla, Bakara suresinin son 2 ayetiyle ve şirke düşmeyenin affedilebileceği müjdesiyle dönerken sen Miraç'tan, biz ahir zamandan Ebu Bekir edasıyla sesleniyoruz çağlara. O söylediyse doğrudur. Resulullah söylediyse doğrudur. Ve bir ayetin sıcaklığı sarıyor kainatın kalbini. Her türlü noksanlıktan münezzeh olan Allah, kulunu geceleyin Mescid-i Haram'dan alıp kendisine bir takım ayetler gösterelim diye etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götürdü. Çünkü işiten ve bilen O'dur. Çünkü işiten ve bilen O'dur. Amenna ve saddakna.